Merhabalar. Bu dersimizde kent ve kentleşme problemleri üzerine kısaca durmaya çalışacağız. Uzun bir tarihi geçmişe sahip olan kentin sürekli bir değişim halinde olduğunu söylemek mümkün. Modernite ile birlikte insan ve toplum yerine üretimi merkeze alan, bireyci ile bireyci bir mekan tasavvurunu teşvik eden ve ekonomik ilişkiler çerçevesinde örgütlenen batılı kentler ortaya çıktı. Bu aşamada kentlerin kuruluş paradigmalarının, toplumsal ilişkilerinin, yönetim biçimlerinin ve değişim tarzlarının bütünüyle farklılaştığı görülmektedir. Sanayinin belirleyici etkenlerden biri olduğu bu yeni kent tipi, yeni sosyal ilişkileri beraberinde getirmiş ve nihayetinde kentlerde bazı sorunlara sebebiyet vermiştir. Bu sorunlara çözüm arayışı, sosyoloji ortaya çıkaran önemli etkenler arasında yer alıyor. Diğer taraftan kentleşmenin yaygınlığı ve toplum olaylarının ele alınmasında sıkça kullanılması, kenti sosyolojinin önde gelen inceleme konularından birisi haline getiriyor. Kenti ve kenti meydana getiren toplumsal, siyasal, iktisadi ve kültürel ilişkileri anlama ve açıklama çabası her geçen gün artarak devam ediyor. iki bin altı yılında dünyada kent nüfusunun kır nüfusunu geçmesi bu çabanın zaman içinde daha da yoğunlaşacağını bize gösteriyor. Zira nüfus hareketliliği, bilgi ve iletişim teknoloji, teknolojilerindeki değişimler, iş ve çalışma biçimlerinin farklılaşması, ekonomi politikalarının gelir dağılımındaki mevcut eşitsizliği ortadan kaldırmak yerine daha da derinleştirmesi ve küreselleşme gibi faktörler kentlerde yaşamayı her geçen gün daha da zorlaş, daha da zor bir hale getiriyor. Ancak bu zorluklara rağmen insanların kentlere doğru kentlere doğru nüfus hareketi devam ediyor. Kentler hala, hala cazibe merkezi olma özelliklerini sürdürüyor. İlk bakışta paradoksal bir durumun varlığına işaret etse de bu iki sürecin birbirini tam, tamamladığını ifade etmek mümkün. Çünkü artık kırdan bahsetmek giderek zor bir hale alıyor. Kır giderek ortadan kalkıyor ve şehirleşmekte ve nihayetinde insanlar artık yaşamsal bir mekan olarak daha fazla kenti kullanır hale geliyorlar. Böylelikle hem kırın hem de kentin dönüştüğünü ve yeni toplumsal ilişkilerin oluştuğunu söylemek mümkün. Bu anlamda kent pek çok toplumsal sürecin kesiştiği, Bir mekan, ortak bir mekan olma özelliğini e, özelliğini taşıyor. O yönüyle de pek çok sosyolojik araştırmada merkezi bir öneme sahip. Bu bağlamda kent ve kentteki mevcut toplumsal ilişkileri anlamanın ve sosyolojik açıdan ele almanın zorunluluğu oldukça aşikar. Günümüzde yoksulluk, suç, göç, mekansal ayrışma, demokrasi, katılımcılık, sivil toplum gibi toplumsal sorunları anlamak ve çözüm üretmek amacıyla yapılan çalışmaların bir kısmı doğrudan ya da dolaylı olarak kentle ilişki içerisinde. Bu bağlamda kent üzerinde yapılan çalışmalar her geçen gün artıyor. Kentlerin yaşadığı dönüşümü anlamak daha da önemli bir hal arz ediyor. İnsanlığın oluşturduğu en önemli toplumsal, toplumsal birimlerden biri olan kentler, tarih boyunca çeşitli değişimler yaşadı. Savaş, fetih, afet gibi durumların dışında bu değişimler genellikle dramatik bir biçimde gerçekleşmedi. Kentler iç ya da dış etkilerden kaynaklanan belirli değişimler yaşasa da sahip oldukları siyasal, iktisadi ve kültürel özelliklere dayanarak kendi sürekliliklerini e, oluşturdular. Kentlerin tarih boyunca devam ettirdikleri bu türden bir değişim ve süreklilik ilişkisinin kapitalizm ve sanayi toplumu süreciyle bir ortadan kalktığı sosyolojik çalışmalarda artık ele alınıyor. Sanayi devrimiyle batılı, batılı kentlerin ve toplumsal ilişkilerin dönüşmesiyle birlikte yeni sorunlar ortaya çıktı. Bu yeni sorunların anlaşılmasına ve çözümlenmesine yönelik olarak ortaya çıkan sosyoloji bilimi doğrudan kentle ve kentteki toplumsal ilişkilerle ilgili olarak gelişti. Diğer bir deyişle kent, sosyolojinin temel konularından bir tanesidir. Anthony Giddens, mekanın sosyal teorinin merkezinde yer aldığını, dolayısıyla kentin sosyolojinin ana konusunu teşkil ettiğini ve bu nedenle kent sosyolojisinin sosyoloji disiplininin kalbi olduğunu belirtiyor. Coğrafi keşiflerin bir sonucu olarak kentleşmenin artması ve sonrasında sanayileşme sürecinin başlamasıyla kentsel toplum tanımlaması ortaya çıktı. Bu tanım, kapitalizmin doğuşu ile birlikte kentlerdeki toplumsal ilişkilerin yeni bir hal aldığını ve kentsel olanın yapısında köklü değişiklikler olduğunu ifade eden bir tanımlama. Bu durum, yeni toplumsal ilişkilerin oluşmasına bağlı olarak toplumsal alanın yeniden düzenlenmesine, ve önceki mekanda oluşan yaşamla yeni mekanda oluşan yaşamın mukayese edilmesine yol açtı. Özellikle on dokuzuncu yüzyılda ilk sosyologların kent karşıtı bir yaklaşım sergiledikleri ve bunun sonucunda kır yaşamını romantize ederek kente yönelik değerlendirmelerini kır üzerinden gerçekleştirdikleri görülmektedir. Bir tür sanayileşmeye, kapitalizme, siyasal devrimlere, eşitli, eşitlikçi, özgürlükçü e, vaatlere ve uygulamalara e, yönelik muhafazakar bir tepki olarak okumak mümkün. Bu muhafazakar tepki yeni olan hemen her şeye, fabrikaya, yeni kapitalist ilişkilere olduğu gibi aynı zamanda kentsel yaşam tarzına da belli ölçüde tepki gösteriyor. Bu dönemde kentleşme sürecine ilişkin en önemli problemler cemaatin dağılması ve buna bağlı olarak toplumsal denetim gücünün gücünü yitirmesi olarak değerlendirilmiştir. Kır kent ekseninde yapılan değerlendirmelerin yanı sıra yeni kent ile öncekinin karşılaştırılmasını içeren çalışmalar da bulunuyor. Kentlerin dönüşüm alanındaki ilk çalışmalar olarak görülen bu çalışmaların odak noktasını sanayileşme ile birlikte gelişen yeni kentlerde daha önceki toplumsal yapıda bulunmayan yeni ilişki biçimleri oluşturuyor. Comte, Durkheim, Tönnies, Weber gibi sosyolojinin kuruluşunda önemli roller oynamış isimler genel sosyolojik yaklaşımları doğrultusunda kenti anlamaya çalıştılar. Ve bu bağlamda da bazı tanımlamalar yapmaya çalıştılar. Örneğin Comte, düzenli kentten anarşinin ve bireyselliğin yaşandığı kente doğru evrildiğini, Durkheim mekanik dayanışmanın değil organik dayanışmanın olduğu kentlerin e, hayat bulduğunu, Tönnies topluluktan topluma geçildiğini ya da cemaatten cemiyete evrildiğini, Weber ise yönetimin ve belki de her şeyin akılcılaştığı kente, rasyonize edildiği kente vurgu yapar e, çalışmalarında. Bu değerlendirmelere bakıldığında sosyoloji disiplininin kurucu babalarının kenti kendine özgü bir yapı olarak değil, bağlı bulundukları toplumsal ilişkiler bağlamında ele almaya, ele aldıklarını, ele almaya özen gösterdiklerini söylemek mümkün. Onlar genel olarak kenti açıklayan toplumsal bir kuram geliştirmemiş, yani spesifik olarak kenti merkeze alan ve kenti açıklayan genel bir kuram geliştirmemiş, kentteki temel toplumsal ilişkilerin yapısını ortaya koyan özel mülkiyet, kapitalist üretim biçimi Marx'ta olduğu gibi, egemenlik yapısı Weber'de olduğu gibi ve iş bölümü, organik dayanışma, bireyselleşme Durkheim'de olduğu gibi benzeri konuları ele almışlardır.
Marx ve Weber'in bazen kentlerin tarih içinde gösterdikleri ayrılıklar ve özelliklerden etkilenerek kentin bizatihi kendisini toplumsal değişme sürecinin bir etmeni olarak değerlendirdikleri de öne sürülmüştür. Kentle ilgili çalışmalarda, mekanla ilgili çalışmalarda öne çıkan bir isim George Simmel. Simmel kentleşmenin getirdiği sorunları kentte yaşam tarzı ve kişilik ekseninde ele almış, kentlerdeki toplumsal örgütlenmenin ve kültürün kaynağının nüfus yoğunlaşmaları olduğunu ortaya koyarak nedensel bir yorumla kentlerin fiziksel özelliklerini toplumsal özelliklerle birleştiren bir yaklaşım içerisinde olmuş. Simmel'in kente ilişkin sosyolojik analizleri Darwin'in ekolojik yaklaşımından etkilenmiş gözüküyor. İlk adımlarını Simmel'in attığı kentsel ekoloji yaklaşımı bin dokuz yüz yirmili yıllardan ellilere kadar kentsel analizlerde başat paradigma olan Chicago Okulu'nun kent sosyolojisinin kent sosyolojisi yaklaşımını şekillendirmiştir. Kentin sosyolojik analizlere doğrudan konu edilişi, modern anlamda ilk kent bilim okulu olarak kabul edilen Chicago Okulu ile birlikte başlıyor. Bu yaklaşım, kentle ilgili çalışmalara çok yakın zamanlara kadar egemen bir yaklaşım olarak varlığını devam ettiriyor. Chicago Okulu, kentsel, mekansal düzenlemelerin toplumsal ilişkilere etkisine, kentlilerin oluşturduğu yaşam biçimlerine odaklanmış. Ve bu bağlamda da bireylerin ürettiği alanları inceleyerek farklı yaşam tarzlarını ortaya çıkarma çabasında olmuştur. Bu, e, bu amacı gerçekleştirebilmek için de kentsel mekanların haritalarını hazırlamışlardır. Chicago Okulu'nun birbirleriyle ilişkili iki önemli yaklaşımı bulunuyor. Bu aynı zamanda iki farklı e, eğilimi temsil ediyor. İki farklı damarı e, temsil ediyor. İlki, kentin kenar mahallelerinin ve semtlerinin dağılımını açıklamak için geliştirdikleri ekolojik yaklaşımdır. Bu yaklaşımda kentsel yerleşimle biyolojik ekolojideki işlemler arasında doğrudan bir ilişki kurul-, kuruluyor. Hayvanlar ve bitkiler biyolojik ekolojideki ortamda kendilerini rekabet, dayanışma, çatışma gibi ilişkiler çerçevesinde var ediyorlar ve belirli bir düzen oluşturuyorlar. Kent de tıpkı buna benzer bir biçimde biyolojik ekolojide olduğu gibi rekabet, istila ve benzeri gibi işlemlerle doğal bölgelere ayrılmıştır diye düşünüyor Chicago Ekolü'nün bu ilk e, yaklaşımı.
Robert Park ve öğrencileri Burgess ve Mackenzie ekolojik yaklaşımı geliştirme çabası içerisindeyken Park'ın takipçisi Louis Wirth ekolojik, e, ekolojik yaklaşım bağlamından hareket etmekle birlikte kentleşmeyle yaşam tarzı arasında bir ilişki kuruyor. Onun bu yaklaşımı, kente ilişkin yaklaşımı bir yaşam tarzı olarak kentlilik olarak adlandırılıyor. Ekolojik yaklaşımın kurucusu olan Robert Park, çalışmalarında kentin büyüme biçimine ve kentteki farklı alt kültürlerin yaşama şekillerine, yani aile biçimleri, iş yaşamları, sosyal ilişkiler ve benzeri gibi yaşama şekillerine e, odaklanmış durumdadır. Kentteki alt kültürlerin rekabete dayalı bir biçimde zamanla kentin farklı mekanlarını istila ederek başka toplulukların yerini aldığı görüşüne dayanan kentsel ekoloji kuramı, söz konusu sürecin en önemli parçasının göç olduğunu ve, e, ve ilk önce iş merkezlerine, iş merkezlerine yakın bölgelere yerleşen grupların belirli bir zaman sonrasında bölgeyi ele geçirdiğini e, iddia ediyor. Park'ın öğrencileri olan Burgess ve Mackenzie ise kentteki bölgeleri kent merkezinden dışa doğru genişleyen ve ortak merkezi e, ortak merkezi olan daireler şeklinde tanımlamışlardır. E, bir anlamıyla Burgess ve Mackenzie Park'ın e, kuramını daha da ayrıntılandırıp geliştiriyorlar. Burgess ve Mackenzie'nin e, yaklaşımlarına göre e, ilk daire şehrin merkezidir. Ulaşımın, ulaşımın son noktası ve iş merkezlerinin önemli bir kısmı burada bulunur. Gün içerisinde nüfus yoğun iken geceleri bu bölgelerde hayli seyrek olabilmektedir. Ee, Türkiye örneğinde Eminönü'nün konumu gibi düşünebiliriz bunu. Bir sonraki daire ise nüfus ve arazi piyasası açısından oldukça kaygan olan bir geçiş bölgesidir. Bu bölge daha önce ticari faaliyetin yoğun olduğu ancak eski kullanıcıların ayrılmasıyla göçmenlerin ilk yerleştiği yerler haline gelen bölgedir. Durumları iyi olan bazı işçilerin Amerikan hayat tarzına benzer bir biçimde yaşamaya çalıştıkları bölge üçüncü daireyi oluşturmaktadır. En son dairede ise üst ve orta sosyoekonomik grup e, grubun yaşadığı bir bölge olarak karşımıza çıkıyor. Chicago okulu içerisinde yer alan ve ekolojik görüşten yola çıkan ve kenti bir yaşam biçimi olarak niteleyen Wirth'e göre Nüfusun büyüklüğü ve yoğunluğu kaçınılmaz olarak kentte birbirinden farklı bölgelerin ortaya çıkmasına neden oluyor. Zira kalabalığın ve yoğunluğun içindeki aynı işlevlere sahip birey ya da toplulukların bir araya gelmesiyle birbirinden farklı bölgeler oluşuyor. Böylelikle kentsel alanda entegre toplum çözülmesi ve dağılması, bireyin dışında belirlenen davranış kurallarının yönetiminde ve, ve denetiminde bulunan alışılmış işlerin varlığını sürdürmesi sağlanıyor. Wirth'ün kuramı, uygulama alanına sahip olmaması, zira özellikle bin dokuz yüz yirmilerin ve otuzların Amerikan kentlerine dayanan bir kuram olduğu söyleniyor. İkinci olarak kentlerin sadece iç dinamiklerine değil, parçası oldukları toplumun çeşitli yönlerine de dayanması nedeniyle. Üçüncü olarak toplumun, e, üçüncü olarak endüstri toplumu kuramının belirsiz bazı öğelerini içine alarak kentsel olan ile kır arasında bir karşıtlık kurması. Dördüncü olarak da ekolojik bir modele dayanması gibi nedenlerle eleştirilmektedirler. Eleştirilen bir yaklaşım olarak gözüküyor. Chicago Okulu'nun yetersizlikleri nedeniyle Weberci ve Marksçı gelenekler bin dokuz yüz altmışlardan sonra kent ve kentsel sorunlarla ilgileniyorlar. Bu bağlamda Weberci ve Marksist yaklaşımlar kentte yaşanan dönüşümü siyasal ve ekonomik müdahaleler ekseninde ele alıyorlar. Kenti kapitalizmle ilişkili bir biçimde değerlendiriyorlar. Kenti anlama çabasında sosyolojinin kurucu babalarıyla doğrudan ilişkiye geçiyorlar. Kentsel müdahaleler bağlamında kentteki eşitsizlikleri ve çalışmaları, çatışmaları analiz ediyorlar. Sözü edilen kuramsal yaklaşımları iki ana başlık altında ele alabilmek mümkün. Weberci ve Marksçı yaklaşımlar şeklinde. Önce Weberci yaklaşımlar üzerinde kısaca duralım. Weber'den hareketle e, kente yaklaşan kuramlardan ilki konut sınıfları kuramı olarak bilinen John Rex ve Robert Moore isimli iki e, araştırmacının geliştirmiş olduğu bir kuram. Kentsel toplumsal sistemin doğasını tanımlamaya çalışan Rex ve Moore, işlevselcilik yaklaşımını tümüyle dışarıda bırakmadan çatışma fikrine yöneldiler. Araştırmacılara göre kentsel toplumsal sistemin belirleyici etkenleri çeşit çeşittir ve, belir, e, ve bu sistemdeki aktörlerin çıkarları bazen birbirleriyle çatışır. Bu çatışma bireylerin yaşam şanslarını gösteren ve kıt bir kaynak olan konut edinme sürecinde kendisini gösterir. Bu yönüyle Konut, kentsel toplumsal sistemde belirli çatışma alanlarının oluşmasına sebebiyet verebilir e, araştırmacılara göre. Ancak Rex ve Moore kentte konu, konut edinme süreçlerinde genel olarak bir düzenin var olduğunu ve sadece sınırlı alanlarda çatışmanın yaşandığını vurguluyorlar. Yine Weber'den hareket eden bir diğer yaklaşım kent yöneticim, kent yönetimciliği yaklaşım olarak adlandırılıyor ve Pahl'e ait. Weber'in güç, bürokrasi ve modern toplumlardaki yönetim sistemleri konusundaki çalışmalarından hareket eden bir yaklaşım, kentin mekansal ve toplumsal değişiminde kent yöneticilerinin özel ya da kamu sektörü e, kastediliyor. Etkin olduğu düşüncesini içeren kent yönetimciliği kuramını e, geliştirilmiş. Kent yönetimciliği kuramı, kent yöneticilerinin uygulamalarıyla oluşan kentsel yapının açıklanmasına odaklanıyor. Kent yönetim, yönetimciliği yaklaşımı iki temel soruya yanıt arıyor. Birincisi, kıt kaynakları ve imkanları kim elde ediyor? İkincisi, bu kaynakların nasıl dağıtılacağına ve bölüştürüleceğine kim karar veriyor? Daha da önemlisi, kimin karar vereceğine kim karar veriyor? Kent yönetim, yönetimciliği yaklaşımı e, bu sorular ekseninde yapmış olduğu çalışmalarda mekansal sınırlamalardan, toplumsal sınırlamalardan, bağımsız değişken olarak kent yöneticilerinden ve kentsel sistemde çatışma, çatışmanın kaçınılmaz olduğundan söz ediyorlar. Weber'den hareket eden üçüncü e, yaklaşım tüketim sosyolojisi kuramı olarak adlandırılıyor ve Peter Saunders'e ait. Kent sosyolojisinin tüketim sorununa odaklanması gerektiğini belirten Saunders'e göre tüketim üzerine odaklanmak toplumsal eşitsizlik ve siyasal gruplaşmaları analiz etmek için önemlidir. Saunders, tüketim sosyolojisi ile kent sosyolojisinin birbirinin yerine geçebilecek kuramsal alanlar olduğunu ileri sürüyor. Ve Castells'ın Castells'in de atıfta bulunduğu devletin ortak veya kolektif tüketime, yani toplumsallaştırılmış tüketime yönelik müdahalelerinin önemli olduğunu ve bu müdahalelerin Pahl'in analizine atıfta bulunarak kent yöneticileri tarafından gerçekleştirildiğini ileri sürüyor. Saunders tarihsel analizinde tüketim araçlarının piyasa, toplumsallaştırılma ve özelleştirilme olmak üzere üç aşamadan geçtiğini belirtiyor.
İkinci ana e, başlığımız bin dokuz yüz altmışlardan sonraki kent konusuna yaklaşımları e, değerlendirirken e, ikinci ana başlığımızı Marksist yaklaşımlar oluşturuyor. Burada da ilk üzerinde duracak olan kuram ve kişi Manuel Castells ve onunla ilişkilendirilen toplumsal hareketler kuramı. Castells, kent sorunsalında Poulantzas'ın Poulantzas'ın devlet kuramındaki devlet baskısını ve refah devleti harcamalarının kapitalist birikim süreçlerine hizmet etmesini ele alıyor. İkincisi, e, ikinci Marksist yaklaşım sermaye çevrimi kuramı. Bu da Henri Lefebvre ve David Harvey isimli iki kişinin e, benimseyip geliştirmeye çalıştıkları yaklaşımları tanımlamak için kullanılan bir kuram. Lefebvre'ye göre modern kapitalist toplumun bir yüzünde sanayileşme ve sanayi toplumu varsa, diğer yüzünde de bin dokuz yüz elli ve altmışlı yıllarda Batı'da Amerika Birleşik Devletleri merkezli olarak gelişen ve bürokratik olarak yönlendirilen tüketim toplumu, yani kentleşme ve kentsel toplum bulunuyor. Lefebvre, kapitalizmin büyüyerek gelişimini sürdürmesini, kent mekanını ele geçirmesine ve yeniden üretmesine e, bağlı olarak açıklıyor. Lefebvre, Marx ve Engels'in tanımladığı gibi kentsel mekanı kapitalist üretim tarzının olduğu bir mekan değil, bizatihi kapitalizmin bir meta olarak ürettiği mekan şeklinde tanımlıyor. Lefebvre'ye göre sermaye ve kapitalizm, binaların inşasından yatırımların dağıtımına ve yaygın iş bölümüne varıncaya kadar mekana ilişkin bütün pratik konuları konulara etkide bulunuyor. David Harvey de benzer şekilde sermayenin kendisini var edebilmesi ve sürekliliğini koruyabilmesi ve birinci çevrimden ikinci çevrime geçebilmesi için mekanı meta, metalaştırdığına dikkat çekiyor. Harvey, kent süreçleri ve sermaye birikimi arasında ilişki kuruyor ve analizini Marksist kuram çerçevesinde geliştiriyor. Bu bağlamda Harvey, Marx'ın ontolojik ve epistemolojik yaklaşımını özellikle bin dokuz yüz altmışlı yılların sonlarına egemen olan kentsellik, çevre ve iktisadi gelişmeyi soruşturmak ve anlamak için kullanıyor. Kentten, kentin tarihsel oluşumundan ve sosyolojinin başlangıcından itibaren E, kente olan yaklaşımından bahsetmeye çalıştık. Özellikle bin dokuz yüz altmış sonrasında kent sosyolojisi alanında e, yapılan çalışmalar ve geliştirilen yeni kuramlardan, yeni isim, kenti konu edinen yeni e, sosyal bilimcilerin yaklaşımlarından söz etmeye çalıştık. Kente ve kentin sosyolojide ele, ele alınmasına ilişkin bu kısa değerlendirmelerle birlikte dersimizi de tamamlamış olduk. Hepinize hayırlı günler diliyorum.